Hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte ne yapacağız? Tabii ki de Egg Wars geldi ve, e, ve size göstereceğim. Bir türlü konuşamadım. Birincisi e, w nokta agcraft nokta net. Şuraya ne yazıyorsanız yazın. Tamam. Bir diğeri de arkadaşlar play nokta in p v p nokta net. Burayı da sağlayın. Yaptığım için olmuyor. Evet arkadaşlar, ilk biz play nokta in p v p nokta net'e girelim. Girmesi lazım. Ya biraz önce ne güzel giriyordu. Şimdi mi olmuyor ya? Şunu benimkinde girmiyor. Şunu iki saattir giriyor. Şimdi mi girmiyorsun ya videoya girdiğinde? Bu nasıl bir iştir ya? Her neyse, ben yapayım geleyim arkadaşlar. Bu ne ya? Ben iki saattir uğraşıyorum zaten şunu yapmaya. Geliyorum ya. Aman ya.